Saygısızlık yaparsın.
Şimdi sizin atışmalarınıza girersek bu videonun içinden çıkamayız
Türkiye gururu.
Ben şu an
biliyorum.
A few moments later.
İstese de yok.
Saçma şey yapıyorsun ya.
Ondan şimdi sana bunu
Sakin,
böyle olmaz
anlaman lazım.
tamam.
yani ben bu
Bir dinle.
Tamam bak.
Deniz Undav mesela olabilirdi ama Türk
Yok yok. Bak yok diyorum.
Dinler misin beni bir?
Gerildim yani. Gerildim sen şimdi
Sen niye geriliyorsun abi?
Sen girdiğin an gerginliğin içinde
Gerildim ya la.
İndirmeleri falan. Yani yeni Gökhan Gönül olabilir bence.
Allah aşkına.
Bak.
Allah Allah vay be.
Başla. Sus oğlum tamam ya.
biliyor ne yapacak.
Hazır mısınız?
Dur ben şey düz oturayım.
Aa. Hepinize merhabalar. Dümenden Sports'un milli takım özel videosuna hepiniz hoş geldiniz. Konukları hemen tanıtayım. Sağ tarafımda Doğukan, Serkan ve sol tarafımda
Merhabalar.
Merhaba.
Emirhan. Evet, hazır mısınız? Başlayalım mı direkt?
Ben çok hazırım. Çok heyecanlıyım.
Ben de hazırım.
Uzun yıllardır ilk defa bu kadar
Emirhan?
Her zamanki gibi.
çok heyecanlıyım ya. A ligine çıkacağız ilk defa çıkacağız.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Dodo, Emirhan,
Ben de evet.
Derbilerde de bu kadar heyecanlı oluyorsun genelde ama hep heyecanın içinde kal.
Bişarcan. Şimdi karıştırma Türkiye'yi konuşuyoruz ya.
Milli milli gurur olunca herhalde.
Neyse bugün girmeyelim evet.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çok büyük saygısızlık yaparsın.
Şimdi sizin atışmalarınıza girersek bu videonun içinden çıkamayız
Türkiye gururu.
Ben şu an Mert Hakan Türk diye kendimden utanıyorum.
biliyorum.
Abartma ya.
Şöyle yapalım.
Manyak mısın sen ya?
Ben önce sorularımı bir sorayım.
Oraya girmeyelim, oraya girmeyelim. O ka- şey yapmayalım ya. Şu an milli takımdan konuşalım ya.
Böyle olacaksa milli takımı konuşmayalım ya. Gerçekten.
Tamam hadi şey yapalım. Sen başla istersen.
Şey demiyorum.
Başlıyorum. Artık atışmalarınız bittiyse.
Tabii tabii başla başla. Evet.
Şimdi Macaristan'la 3 gün arayla 20 Mart ve 23 Mart Perşembe günü oynayacağımız maçın önemi bizim için çok büyük. Kazanırsak A Ligi yükselmiş olacağız.
Evet.
Yani en iyilerin içinde olmuş olacağız. Kağıt üzerine baktığımız zaman bizim kadromuzun daha üst düzey olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle bu arada ya. Yani Szoboszlai'yi çıkarırsan Sa- Salay, Salay mıydı? Sizin o iğrenç topçunuz.
Evet.
Bir daha var işte. Tamam bitti.
Salah'ı ama ben Galatasaray'a gelmeden önce milli takımı çok beğeniyordum ya. Macaristan'da dehşet bir şey oldu.
Macaristan A Ligi'nde zaten.
Ama
Grubunda kim vardı ya? Hollanda mı İspanya mı biri?
genel olarak takım halinde genel olarak baktığın zaman iki futbolcu saydım bana Macaristan'da mesela.
Fransa.
Ama Türkiye için
Tabii canım.
Tabii canım.
yani bir sürü oyuncu sayarım sana yani baktığın zaman ama bizde biraz şey var.
Tartışmasız, tartışmasız.
Yani oyun anlamında kopuk durumlarımız oluyor bazen.
Son maç. 3 birlik o maç mesela yani.
Yani bizim biraz e, şey yapmamız lazım. Ciddiye almamız gerekiyor bu maçları. Yani e, A ligine yükselme, kalırsak B liginde kalacağız. Yani bunlar biraz e, önemli faktörler.
Evet.
Çünkü tarihimizde A ligine çıkmışlığımız yok. Yeni bir lig e, serüvene başladığından beri C'deydik, B yaptık.
Tabii.
B'den de A yapabileceğimizi ben düşünüyorum. Çünkü yeterli bir kadromuz da var.
Kesinlikle ya. Çok fazla bence motive olduklarına da inanıyorum ben.
Evet hocam.
Yeni gelen, onları da konuşacağız gerçi ama yeni gelen arkadaşlarımız.
Evet ilk defa katılanlar var değil mi?
Tabii tabii yani ben defans hattının şu an gerçekten güçlü olduğuna çok inanıyorum.
Yusuf Akçiçek de
Macaristan'dan daha iyiyiz.
Tabii tabii. Evet Yusuf Mert Abdülkerim diye düşünüyorum.
kadromuzda değil mi? Ama bence Yusuf'u oynatır mı acaba ya?
Oynatır mı? Bence şans verilmesi gerekiyor.
Bence oynatır ya. Kim oynatacak ki?
Şu an Şu an şöyle söyleyeyim.
Ya Kim vardı mesela Abdülkerim'le
Mert oynatacak bence net
Yani Meri, Merih Demiral'ın e,
Merih yok.
Müldür'ü.
cezası var herhalde.
Ama şimdi dörtlü mü oynayacak, üçlü mü oynayacak? Daha açıklanmadı değil mi?
Ya şu an üçlü de oynasa, üçlü de oynasa ben şunu söyleyeyim.
Tecrübesiz ya ben ne bileyim kritik bir maçta
Üçlü de oynasa, dörtlü de oynasa
E Mourinho oynattı UEFA'da.
ya oynar aslında da.
bak üçlü de oynasa, dörtlü de oynasa Yusuf'un ben forma şansı verilmesini düşünüyorum.
Oynar bence ya. Kesinlikle.
Çünkü niye biliyor
Kesinlikle.
Bence de ben de verilmesin.
musun?
Kesinlikle.
Ya şu dakika bakıyorsun ya, bir de maç başı bakıyorsun ya.
Hı hı.
Bak hocam, hepsine bak. Değerlendirme yap. Yusuf kadar oynayan var mı şu an?
Yusuf çok iyi performans. Yani Fenerli diye demiyorum arkadaşlar ama
Ya Samet'i mi oynatacağız?
Hocam hatırlamıyor musunuz?
Samet'i mi oynatacağız?
kesinlikle
Derbide derbide Sallai nasıl kitledi?
Samet'i de aldılar yani.
tabii canım.
Aynı aynı eşleşme yine olabilir.
Yusuf Anderlecht maçı, Rangers maçı oralarda da çok iyi oynadı.
Çok iyiydi ya. Asist
Gerçekten.
Hatasız oynadı.
yapmıştı değil mi?
Tabii tabii.
Maşallah diyelim.
Anderlecht maçını maşallah diyelim.
Maşallah diyelim.
Evet, kendi aldı ya.
Nazar değmesin.
Tek başına aldı ya maçı.
Maşallah hocam maşallah.
Ya burada e, bence iki maçı da e, koparacak faktör nedir biliyor musun?
Nedir?
Tam bir orta saha savaşı olması lazım ya. Yani çünkü defansı var, forvet var ama bence
Arda yok ama ya. Ben çok üzgünüm. Değil mi? Arda
Arda bu hafta yok. İkinci maç var.
kimin orta sahası, kimin orta sahası güçlüyse o kazanır.
Arda ilk maç yok.
Şunu da unutma.
Bu aralar Orkun da çok formda.
Çünkü orta saha çok değerli yani.
Arkadaşlar Orkun ve Hakan da çok formda.
Kerem Aktürkoğlu var mı kadroda? Kerem
Kadroda bakalım hemen.
Kerem var var.
çünkü son son
Bakalım. Yunus oynuyor.
evet Kerem varmış.
Kerem var.
Kerem, Keremsiz olur mu hocam?
Hocam.
Kerem de e, Benfica'da
Evet evet Kerem de iyi.
Benfica neler yaptı yani.
değil mi? İyi yani.
Bak bu çok heyecanlıyım ben arkadaşlar. Orkun da şu an çok formda. Hakan, Kerem, Kenan.
Evet. Bir de yeni gelen adamlar dedin sen.
Çok iyi ya. Yusuf çok iyi.
Şeyden mi bahsettin?
Emir Tıknaz.
Demir Ege Tıknaz bir
Aynen.
Ya ben
de şey var Taha
Taha,
onun da şans
Taha
Taha
bulacağını
Şahin var.
Şahin var.
düşünmüyorum.
Şahin onlar da iyi.
Heh.
Taha Şahin'i kime benzetiyorum biliyor musun?
Bak kadromuz inanılmaz genç oldu ya.
Gökhan Gönül'e Emirhan.
Aa,
Bindirmeleri filan. Yani yeni Gökhan Gönül olabilir bence.
Allah aşkına.
Bak şu 3 <laughs> ligi 3 büyük takım var ya. 3 büyük takım Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta e, bence bir sene içerisinde bir şey yapacak, bir transfer yapacak.
Bir sıçrama yapar mı?
Ya kesin yapacak yani. O kadar eminim yani.
Sadece o yapmaz bence ya. Diğeri Taha. Kimden konuşuyoruz şu an?
Demir Ege, ben şu an Taha'yı söyledim. Ben şu an Taha'yı söyledim.
Tamam
Sen
Hocam ta
değil mi? O da
Demir Ege'yi dedin. Demir Ege zaten Beşiktaş'ın oyuncusu. Çok kötü bir şey yaptı Beşiktaş orada. 5 milyon e, satın alma opsiyonu var karşı tarafın. Bu çok kötü bir şey yani.
Beşiktaş'ın şu aralar iyi yaptığı bir şey yok. Boş ver Beşiktaş'ı.
Peki bu üç futbolcunun genel performansı hakkında böyle teker teker bir yorum alsam. Karıştırmadan.
Ben başlayayım hemen. Taha Şahin şu an Rizespor'un gözde oyuncularından birisi. Ee, yüksek bir formu var. Ee, gayet de başarılı. Ben milli takımda yani Montella'yı gerçekten tebrik ediyorum. Yani Rize'den gidip sağ beki de alıp da e, formayı sana vereceğim gibilerinden böyle bunu yapması gerçekten
Katılıyorum ona, katılıyorum.
Hocam Eren Elmalı var mı kadroda?
de kutluyorum yani. Ee, bakalım.
Hemen bakalım.
Eren Elmalı.
Var.
Var.
E ne yapacak bu kadar bek? Mert
Ama
Ama iyi
Müldür de var.
Taha Şahin sağ bek, Eren Elmalı sol bek değil mi?
iyi gayet iyi.
Sol bek.
Evet.
Tamam.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Durun ya daha kadro açıklanmadı ya.
Mert var, Mert Müldür var.
Montella, Montella çok doğru bir kadro yapılandırmasıyla geldi bana. Yani ben e, gözde olaraktan şey yapıyorum. Taha Şahin çok iyi oyuncu.
Bindirmeleriyle ve defans yönüyle de çok iyi.
Hmm.
Yani milli takımı hak ettiğini düşünüyorum. Demir Ege'de de e, Dinamo dediğimiz 6 numara var ya ama standart değil. Yani oyun düştüğü anlarda yine e, uzun boyla 70'ten sonra alabilir.
70'ten sonra girer hocam. 72-75.
Ama böyle genç oyuncuların böyle önemli maçlarda o takım havası var ya.
Oyun tutmaya başladı son 15 dakika. Okay Yokuşlu tarzı değil mi Demir Ege?
Tabii aynen öyle dediğin doğru da şu takım havasını genç oyuncuların şey yapması da çok güzel bir şey. Yani Hakan Çalhanoğlu'nun yanında Demir Ege onun biraz tecrübesinden alacak.
Tabii.
Gidecek e, atıyorum Mert Günok var anladın mı? Bu tecrübe bunlar hepsi tecrübe abi hocam.
Kesinlikle hocam.
Yani bunlar hepsi tecrübe.
Kesinlikle ya sen diyorsun ya mesela bu kadar fazla insan. Şimdi bunlar da yavaş yavaş zaten ilerisi için de düşünüyor. Örneğin yani ne bileyim Hakan gidecek, yeni gençlerimiz gelecek.
Kesinlikle.
Şimdiden bunların gelmesi bence çok iyi.
Bak ben
Ben
Yani ben
ben şunu söyleyeyim sözünü kesiyorum da.
Hı hı.
Mesela Kenan Yıldız diyoruz. Arda Güler diyoruz da.
Hı hı.
Can Uzun'un Bundes Bundesliga'da yaptıkları mesela.
tabii tabii Can'da
Yani ya çok özgüven ya.
Geçen Avrupa'da bir golü var.
O attığı golü gördün mü?
Muhteşem bir şey ya. Çatala.
Yani çok çok kendinden emin sanki 30 yaşındaki bir futbolcu rahat bir şekilde plase yapar gibi yani.
pardon.
Lewandowski atamaz hocam o golü.
Rahat abi. Çok iyi.
Harry Kane atamaz o golü.
Ya bence hak ya çok Montella gerçekten de bana şeyi verdi. Samet dışında Samet Ak- Akaydın dışında
Hayır hayır Samet'i alması da çok iyi.
Evet o konuda ben de çok
bak şunu
Hayır hayır.
eleştirmek istiyorum.
söyleyeyim. Ya
Nasıl
Bir şey diyeceğim. Bu konuda
gerçekten
kötü ya Samet almaması?
hayır Samet'i alması bence kötü değil.
vazgeçemiyor, vazgeçemiyor, vazgeçemiyor.
Hocam yapma gözünü seveyim hocam.
Arkadaşlar bak şimdi milli takımda milli takımda Samet'in bu yılki performansını hepiniz biliyorsunuz.
Yapma Sayın Tatar.
Şimdi dobra konuşalım. Samet çok iyi oynuyordu milli takımda.
Nasıl? Euro 2024'ten mi bahsediyoruz?
Evet. Hatasına kadar çok iyi oynuyordu.
Ronaldo Ronaldo'ya pas atmıştı mesela.
Hatasına kadar çok iyi oynuyordu bence.
Hayır Samet zorunluluktan oynadı ki.
Kötü oynamıyordu. Tabii
Stoperimiz yoktu.
Bravo, bravo.
zorunluluk ayrı ama oynadığında forma şansını iyi
Mecburduk o zaman.
Bak bu
Tamam da hocam ben bu
değerlendiriyordu.
var ya bu çok
seviyelerde bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum Samet'in.
Şu an için ben de düşünmüyorum.
senin senin var ya senin senin zorunluluk dediğin var ya zorunluluk.
O kadar
Çok e, kötü bir durum biliyor musun?
E, mecbursun.
Türkiye gibi bir ülkenin sadece Samet'e mi gebe kaldık biz?
Yusuf geldi Yusuf rahat olun.
Ha? Biz
Ama hocam o,
Arkadaşlar
sadece Samet'e mi
o
Mourinho Yusuf'umuzu
gebe kaldık?
süreçte Ozan Kabak
getirdi.
Ya tamam da hocam başka yok muydu?
sakatlandı, Çağlar sakatlandı, Merih sakatlandı.
Rize'nin defansını getireyim ya da Adana'nın defansını getireyim yani ha.
Ya öyle de olur mu şimdi sen de?
Yani Sa- abi tamam da
Şimdi tecrübe farkı var, yaş farkı var.
O kadar öldürmeyelim,
Öyle iş olur
Samet'in neyi var yani?
o kadar öldürmeyelim ya.
mu ya?
O kadar da değil yani.
Ya tamam da Samet'in neyi var yani? Samet en sonki maçta kırmızı kart gördü ya.
Ama şöyle bir tutulma var sanki Montella ile ilişkilerinden dolayı ben
Ben
Evet yani evet.
Başka bir hoca olsa almaz yani bu
Evet. Evet.
ben katılmıyorum
şeyi.
E, torpil var o zaman torpil diyorsun.
arkadaşlar. Bak oynat oynatacağını düşünüyor musunuz siz bu arada?
Biraz var. Hayır.
Ben de düşünmüyorum tabii ki de.
Samet'i mi?
Ee,
Tamam her şey form değil.
Bak ben sana şuraya da yazıyorum. Yusuf'u keserse Samet'i oynatır da hiç kimse de şaşırmasın burada.
hocam git git Göztepe'deki şeyi al.
Şaşırmaz.
Kimse de şaşırmasın.
Sağ kardeşi al. Bursaspor'dan çıkma stoper yok mu Göztepe'de?
Evet Beşiktaş'a gol attı.
Tamam da arkadaşlar
Taş gibi, taş gibi topçu hocam.
Beşiktaş'a gol attı. Çok iyi top şeyi.
Evet. Ben onu çok beğeniyorum. Takip
Evet ben de
bir şey diyeceğim.
ediyorum da.
beğeniyorum.
Ama her şey oynamak değil
Bursaspor'dayken de
Böyle adamlara şans vereceksin abi.
ya.
Tamam.
Böyle
Git onu al hocam.
E şimdi kim kalacak
adamlara şans vereceksin.
Şimdi bir saniye.
tecrübeli?
Ben diyorum ki sana tamam da ya
Hepsine bütün gençlere şans verirsek
Ama bunu açıklayacak tamam mı?
tamam tecrübe olabilir bazı şeyler de diyorum ki Yusuf'u keserse bu önemli maç diyoruz.
Tamam.
ben de konuşuyorsun.
A ligine çıkacağız tamam mı?
Bana bak.
Bak hayır A ligine çıkacağız.
Evet.
Sakin olun
Allah Allah.
Bak bak şunu söylüyorum.
arkadaşlar ne olur.
A ligine çıkacağız.
Evet.
Önemli bir maç bizim için.
Evet.
İki ayaklı bir maç.
Çok önemli.
Sen diyorum ki sen tecrübeden bahsettin. Mourinho bu adama Avrupa Ligi'nde şans veriyor.
Önemli maçlar dedin. Avrupa Ligi'nde oynatıyor. Süper Lig'de oynatıyor. Galatasaray maçında ilk 11 oynadı. Daha önemli maç mı var?
E şimdi sen Yusuf'u kesmişsin gibi
Hocam bir
Ben
konuşuyorsun.
saniye.
Yusuf'u bu adam kesebilir diyorum.
Sayın Çağlar'a söz
Bu
E tamam
verelim.
adama küsüp
sen niye bu kadar uzattın ki?
Ee, stoper.
Bir, bir saniye.
Samet'e şans verirse şaşırma diyorum ben de sana.
E tamam bunu deyip geçebilirdik. Sen ne anlatıyorsun
Tamam bir
Ama hayır yani
ya?
sakin olun,
ben sana ben onu demeye
Allah Allah.
bir sakin olun.
çalışıyorum. Sen yanlış yere vuruyorsun.
Hayır oğlum sen Samet'ten konuşuyorduk. Evet.
Başka bir isim hakkında hemen bir konuşalım. Sonra da artık noktalayalım bence diyorum ben.
Ben noktalamak istemiyorum.
Ben bir şeye değinmek istiyorum. İlk değineyim mi sen bir şeyler soracaksın?
Bir sorayım sorumu.
Sen sor.
Tabii.
Sonrasında tekrar üstüne bir konuşalım. Öylece devam edelim sonra. Yıllar sonra Emre Mor milli takıma girdi.
Aa çok iyi bir konu. Çok iyi. Arda, ben Arda Turan'ı
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Evet.
Tabii ki en başta.
tebrik ediyorum öncelikle. Yani işte Türkiye'de Eyüpspor'un başına geçtiğinden beri gerçekten oyuncu da kazandı. Ahmet Kutucu'dan tut Berke çok formunda Emre. Yani gerçekten iyi bir teknik direktör.
Bir Fatih Terim vibe alıyor musun hocam?
Aa, asla Fatih Terim'den ben bir tık daha ileri giderse daha iyi olacağını düşünüyorum bu arada.
Ben de öyle düşünüyorum evet.
Yani ben kesinlikle buna kat.
Ama bir benzerlik var yani.
Çünkü Fatih Terim oyuncularıyla biraz atışa da bilen birisiydi ama Arda da böyle genel duyumları almadım ben hiç.
Ben Hı hı. Şu bakımdan ağır başlı bence.
Atışma açısından.
Arda da mesela Okan Buruk gibi değil. Okan Buruk daha neşeli, daha heyecanlı.
Ya o arayı iyi tutturuyor. Hem arkadaşlığını yapıyor hem lafını geçiriyor. Bence gördüğüm kadarıyla
Caner'le böyle aga magalı konuşuyorlar ya o kadar samimi anlatıyor.
Ben ya yok yok ben ben onu ben onu bazı e, mesela e, Arda Turan'ın saha içinde ayrı bir tavırda olduğunu ve saha dışında ayrı bir tavırda olduğunu düşünüyorum.
arayı iyi tutturuyor. Tamam iyi tutturuyor yani bence.
Bunu da hayır bunu da bunu da çok iyi yaptığını düşünerekten şunu söylüyorum. Fatih Terim'le sen kıyaslıyorsun da bu adam daha genç. 37-38 yaşında.
Dedik ya daha var diye yolu.
Tamam mı? Hayır hayır daha yolu olup olmadığından bahsetmiyorum.
Atletico Madrid'e gider mi hocam?
Adam bahsediyor. Diyor ki ben Avrupa'ya gideceğim diyor.
Ma- Nuri gittiğine göre o da gider bence ya. Nuri ne alakaydı bilmiyorum ama.
Simeone, Simeone yollarlarsa belki.
Neyse Emre Mor ben gerçekten Emre Mor'un iyi oynayacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani o kafayla Eyüp'teki kafayla gelirse yani bence katkı verir.
Ya inanılmaz bir yeteneği var. Yeteneğini ama ihanet ediyor.
Öyledir bazen. Bazıları öyledir. Yeteneğini ihanet eder paraya maraya.
İşte Arda o yeteneğini biraz ortaya çıkartmasını sağladı.
Bazı çiçekler bazı Bazı çiçekler aynen öyle. Aynen öyle.
Bu Emre Mor'dan bahsedeyim. Emre Mor e, dediğin gibi yani bir yükselip bir düşen bir şeyi var. E, kariyeri var. Burada Arda Turan tamam biraz sahaya atıyor ama e, hoca olaraktan şunu söyleyeyim. Yani e, Arda Turan Eyüp'te Emre Mor'a şey veriyor. Ya diyor ki sen özgürsün. Yani saha içinde rahatsın. Sana bir e, şurada oyna burada oyna demiyorum. Rahatsın. İstediğini yapabilirsin. Orta sahadan şut atıyor. Bunu her oyuncu e, kafasına göre yapamaz zaten anladın mı?
Arnold, Arnold gibi oynuyor ya adam.
Yani adam rahat rahat Emre Mor içeriye giriyor, dışarı çıkıyor, bunu yapabiliyor. Bunu milli takımda Montella verirse, yaparsa bence fark yaratacağını düşünüyorum. Tamam mı?
İnşallah.
Yani Emre Mor gerçekten de yetenekli bir oyuncu. Ee, Yani kariyerinde işte Delali'leri gördük biz.
Tesbih çekeceğim Doğukan'ı dinlerken bir daha.
Anladın mı? Delali'leri gördük. Yani kariyer, kendine
Artık son yorumları
Tes şurada tesbih.
ihanet yapanlar var.
toplayalım.
Tesbih çeksem Doğukan'ı dinlerken zaman ne geçer ha?
Ama Emre Mor da inşallah düzelir. İnşallah düzelir. İnşallah daha iyi olur diyeyim.
Gireceğim bir şeye
İnşallah.
O zaman
1999 Emre Mor'una falan.
O, o senin o
temellerimiz
Değil mi?
sene 2005'lerde hani yakalara mı gireceksin Roberto Carlos'una?
Doğru, doğru, doğru.
Gir gir devam et sen.
temellerimiz bittiyse artık e, milli takım
Tamam bittiyse devam edelim.
Yani
özel videomuzun sonuna gelelim mi?
sonuna gelmeden e, ben bir şeyler söylemek istiyorum çok kısa.
Sona mı geldik?
Yani tamam buyurun buyur.
Ben de bir şey söyleyecektim. Ben ilk önce şeyi sormak istiyorum. Ee, bu Türkiye milli takımımızda forvet sorunu var bana göre. Bir gol bir golcü sorunu var bence.
Net bir for bir net yok değil mi? Net bir forvet.
Bütün me- aynen şu zamana kadar mesela hiç forvet sorunu yaşamıyorduk. Diğer mevkiler açık sorunu çok yaşıyorduk. Açıklarımız şu an bollukta. Yani Yunus Yunus var, Kerem var.
Ama adamın oyun
Net bir forvetimiz yok.
Arda Güler oynayabiliyor,
bak şunu
Böyle Cenk
İrfan Can
tamam da
Tosun, Burak Yılmaz
oynayabiliyor.
yok da oyun tarzı adamın oyun tarzı forvet istemiyor adam.
böyle bir net
Net bir forvetimiz yok.
Uyumuyor ya uyumuyor uyumuyor.
Nasıl istemiyor
Adam oyun
yok yok.
hocam?
Yani
Yok ki.
sistemine uyumuyor. Kanat
Forvet yok. Yok.
hocam kim var mesela?
oyuncusu getiriyor ya.
Kimi getirsin?
Forvet yok.
Uya, uydu diyelim, uydurdu.
Ne?
Kimi getirecek?
Yok zaten.
Yani kim var abi forvetler
Bir Cenk
Sana yok
diğerlerde?
Tosun Enes Ünal var.
diyoruz işte ona.
Başka yok yani.
Tam Ahmet Kutucu oynayabilir mi santrafor olarak?
Net bir forvet mi Ahmet sence?
Oynayamaz.
Ya tamam da hayır hayır.
Bir Cenk, Burak gibi bir forvet mi?
Tamam hayır Cenk'i getirsin o zaman ne bileyim yani var bizim kim var Erencan
Tamam Cenk de iyi değil ki eskisi gibi değil.
Hocam mesela Burak Yılmaz tarzı
Erencan Yardımcı vardı bir zamanlar.
Yok işte yok. Ondan bahsediyor.
Burak Yılmaz tarzında bir forvetimiz yok.
Diyoruz ki sana yok.
Hocam nasıl bu adamlar piyasadan silindi mi? Adam oynuyor nasıl yok
Kim kim? Kim
Sayın
diyebilirsin ya? Erencan
oynuyor?
Şevketoğlu.
Yardımcı'dan bahsediyorum ben
Tamam
Tamam da
ya.
net bir Burak Yılmaz gibi bir
ben şunu demek istiyorum.
Ya
forvetimiz var mı?
Beni dinler misiniz ya?
canım ben sana ondan bahsetmiyorum.
Erencan diyorsun.
Hey!
İsim var şans vermen lazım.
Heh, hey hey!
Arkadaşlar bir sakin olur musunuz ya?
Burak Yılmaz.
Saçma anlamıyor bir
Burak Yılmaz. Ya ama bir beni
Oğlum
konuşuyor ya.
dinleyin.
tamam ben seni dinliyorum cevap vereceğim sana.
Tamam.
Buyur.
Burak
Sakin
Bana vermeyeceğim.
Yılmaz, Umut Bulut, Semih Şentürk,
olun. Bir sakin.
Evet.
Nihat Kahveci.
Evet.
Ya bu tarzda bir forvetimiz uzun uzun zamandır yok yani.
Tamam da yok
Bence de yok. Pardon.
Onu demek istiyorum.
diyorsun da ben
Erencan Yardımcı falan bunlar o seviyelerde değil
Kim o ya Erencan
ya bak şunu
yani.
Yardımcı kim ya?
söylemeye çalışıyorum. Semih Kılıçsoy var, Erencan var. Bu adamlara şans verilirse genç genç santraforlarımız yok mu Emirhan?
Yine net bir forvet değil ki. E tamam Kenan da
Oynayan
Var,
oynar.
adamlarımız yok mu? Bu adamlara şans verildiğinde yapar ama
var ama
Bence anlamıyor ya.
adam istemiyorum diyor. Cenk Tosun'u da istememişti zamanında.
match-up'ları bir değil yani onu demek istiyorum.
Bir şey diyeceğim sen
Burak Yılmaz da Nihat Kahveci de kıyaslanacak oyuncu değil.
Tamam da tamam da o adam adam zamanında Cenk Tosun'u almadı mı? Oyun sistemini oturtamadı ki Euro 2024'te gitti 85.
Cenk Tosun ama geçti artık
bir
dakikada aldı ya.
şimdi. Cenk Tosun geçti.
şey diyeceğim bir durur musun? Sana bak şimdi diyoruz ki net bir Burak Yılmaz, Cenk Tosun gibi bir forvet. Bir dinle.
Tamam bak yok yok bak
Deniz Undav mesela olabilirdi ama Türk değil.
Dinler misin beni bir, bir cümlemi bitireyim.
yok diyorum. Ya sıkıldım senin bu şeyin cevaplarından ya.
Ama dinlemiyorsun.
Hiç dinlemiyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Kendi kendine bir şeyler söylüyorsun.
Tamam.
Ne santrafor yok diyorsun.
Tamam.
Tamam yoksa bu kendi teknik direktör Türkiye'de Burak Yılmaz gibi, e, Umut Bulut gibi adamlar yok diyorsun ya.
Dur dur konuş. Hı hı.
Ben diyorum ki iyice baktın mı, araştırdın mı ki bunlara yok diyorsun. Şans verilmedi bunlara adam akıllı ya. Semih Kılıçsoy'u 85'ten sonra alıp da mı Burak Yılmaz yok diyorsun ya? He?
Cevap vereceğim.
Bunlara
Cevap ver.
Hocam kendini
Bir dakika
mı bunlara mı şey
kanıt, kanıtlamamış
ben cevap vereceğim.
yapıyorsun yani?
oyuncular.
Emirhan bir dakika ben cevap vermek istiyorum. Bitirsin Doğukan Bey dinleyecekse.
Yok yani Erencan Yardımcı diyorsun.
Bir Ümit Karan yok.
Adam ya tamam abi Ümit Karan'ın boyu kaçtı?
Tamam.
Boylu, boylu ne ilgisi var?
1.80'di.
Nihat Kahveci'nin boyu kaçtı.
Tamam da sen ya tamam abi eskiye gider.
Adam Real Madrid'de neler yaptı?
Ya tamam da Semih Kılıçsoy'un boyuyla o diğerlerinin boyu aynı.
Tamam da Semih Kılıçsoy Beşiktaş'ta ne yapmış ki milli takımda ne yapacak?
Semih'e şans versin yani.
Ben
Tamam,
Şans vermiyor
onu söylemek istiyorum.
tamam, tamam, tamam.
şans. Var topçumuz var yani
Ha ben cevap ben hiç
Tamam, bir
topçumuz var.
konuşmadım.
sakin olun.
Ben diyorum ki topçumuz var.
Hayır hayır, dur konuşsun. Ne zaman bitirecek çok merak ediyorum. Bir dakika.
Tamam.
Evet.
Hayır ya sen çok şeye giriyorsun yani kafanda bir
Tamam, sakin olalım.
Ben cevap vermek istiyorum.
şey tasarlamışsın böyle net futbolcu net futbolcu.
Tamam. Tamam.
Şimdi konuşabilir miyim? Dinleyecek misin bittiyse?
Tamam dinliyorum çok böyle kısa kesersen.
Tamam. Ben hala diyorum ki böyle net bir forvetimiz yok.
Tamam.
Sen Semih diyorsun ama Semih'in hiçbir başarısı yok öncelikle.
Kapatalım.
Erencan Merencan diyorsun hiçbir başarısı yok. Yani net başarısı olan Türkiye'de bir şampiyonluk yaşayıp gerçekten böyle Burak neden?
Beklersin o zaman. 10 yıl 15 yıl bekle. Be- Ne bileyim beklersin.
Semih'ten bak bir sürü insan var ya Yusuf gibi çıkar birisi.
Tamam. Semih'in de Semih'in de kupası var. Sen kupa diyorsan Semih'in kupası var.
Bitirebilir miyim? Dinleyecek mi?
Evet dinliyorum.
Yusuf gibi bir tane de forvetimiz çıkar ya niye çıkmasın?
Tamam Yusuf gibi çıkar.
Yani net bir forvetimiz yok böyle alsın sırtını dönsün Cenk Tosun gibi.
Porto'dan gelen Deniz Gül iyi mesela. O tarz mesela.
Ya bundan bahsediyoruz sana. Sen de diyorsun ki yok o var yok şu var.
Tarz olarak.
E, Yok.
Ben size yapıdan bahsediyorum. Hocanın hocanın kadro planlamasında net bir santrafor istemiyor adam.
Tamam istese de
Biz sana diyoruz ki
Buna göre oyun kullanıyor,
yok. Belki
hocam net bir
kullanıyor.
de istiyor forvet yok.
net bir yıldız forvetimiz yok.
O zaman bunu sen ne zaman dinledin bu adamı?
Sayın hocam ben sana
Hayır hayır tamam.
Montella'yı hiç dinledin mi? Adam kendi istemiyor diyorum. Sen diyorsun ki istiyordur belki.
Tamam istese de tamam.
Adam kendi diyor istemiyorum. Sen diyorsun istiyor. Sen, sana mı şey yapacak?
Tamam.
Danışacak. Serkan bir dakika ben net bir santrafor istiyorum mu diyecek.
Tamam.
Bir dakika istese de yok.
Saçma şey yapıyorsun ya.
Ondan şimdi sana bunu
böyle olmaz
Sakin,
anlaman lazım.
yani.
tamam, sakin.
Ben burada bir dakika konuştum, 7 dakika konuştum, 3 dakika
Hayır ya.
Harbiden de bu ne ya nasıl bir
konuştum yani.
Hayır ya ben
Arkadaşlar.
ya?
anlamıyorum ki sizin
Böyle
Sen aynı
yapınızı.
olacaksa böyle olacaksa gelmez
cümleyi evirip çevirip ters ters konuşuyorsun
Tamam hadi.
ya.
Tamam.
ya.
Tamam hadi bırak.
Ya ne hadi hadi oğlum ne ters ters cevaplar veriyorsun ya.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Allah Allah.
Ama bir sakin olun.
Ben sakinim.
Sakiniz. Laf anlatamıyoruz ki adama. <laughs> O anlatıyor biz tamam diyoruz biz anlatıyoruz.
Milli takım özel videomuzun sonuna geldik. Sus artık.
Ben son kez bir şey ben son kez bir şey diyeceğim.
Kapat artık şunu ya.
Çok özür dilerim. Ben ben çok heyecanlıyım.
Bant yok mu bant?
Gerçekten A grubuna ilk defa çıkacağız. Yani bence kesinlikle çıkacağız. Ee, bütün dualarım <laughs> buradan gitsin. Yani kadromuz çok genç. Hollanda maçı, işte Karadağ maçı, cart curt. Bence bu milli takım yeni jenerasyonla daha Kenan'dır, Dünya Kupası'dır, Arda'dır bunlar işte olgunlaşacak, cart curt olacak, bir şeyler olacak. Ben çok heyecanlıyım. İnşallah hiçbiri sakatlanmaz ve hep böyle gider. Bu milli takım gerçekten çok heyecan verici. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Evet, milli takım özel videomuzun sonunda sonuna geldik.
Milli takım için kırmızı giyindim bu arada.
Bizi izlediğiniz için.
Bu bir detaydı.
Bir alkışlayalım da şey olmasın Emirhan'a.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Kırmızı.
Ee, videomuzu beğenip kanala abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Doğukan'ı çok etmeyin yine de arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Milli takımımıza başarılar diliyorum.
Hoşçakalın.
Let's go!